Selamünaleyküm.
Hoş gelmişsin ağam.
Dünkü yaşadığımız rezaleti biliyorsunuz. Hep birlikte kötü bir badire atlattık. Çok şükür kimsenin canına bir zarar gelmedi. Hepimize geçmiş olsun. Bu yaşanılan rezalet nedeniyle Gaffur ağanızı kahyalıktan aldım. Bundan sonra çiftliğimizin kahyası Saniye olacak. Bütün alacağınız işleri Saniye'den alacaksınız. Çiftlikten, tarlalardan, huğlardan o sorumlu olacak. Bir sıkıntınız olduğunda ona danışacaksınız. Anlaşıldı mı? Bundan sonra çiftliğimizin sorumlusu sensin Saniye. Altından kalkacağından da şüphem yok.
Sağ ol beyim, Allah utandırmasın.
Amin. Saniye'nin sözünü dinlemeyen olursa karşısında beni bulur. Ya da büyük hanımınızı. Bunu da unutmayın. Bundan sonra Saniye'ye de hanım kahya diyeceksiniz. Ne diyecek misiniz? Hanım kahya. Hanım kahya. Yakıştı sana bu isim. Hadi kolay gelsin hepinize.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Aa, hanım Kahya gelmiş.
Hanım kahyam gelmiş, hoş geldin hanım kahyam.
Kolay gelsin. Hoş geldin hanım Kahya. Ağalar, bacılar. Hele bir toplaşın bakalım. Bir toplaşın. Haydi gel bakalım dayı, haydi. Bacım haydi toplaşın. Şöyle bir. Haydi bakalım gel teyze. Ha, ne haber lan çitlenmek?
Hoş geldin Saniye abla.
Abla del, hanım kahya. Saniye abla yeni kahya olmuş.
Sağ ol abi, sağ ol.
Çok sevindik hanım kahyam. Erkek milleti anca kendi keyfine bakar. İyi ki sen olmuşsun. Halden anlarsın.
Sağ ol bacım, Allah razı olsun. Anlarım tabii. Şimdi Demir Bey'imiz gelecek. Halinizi hatırınızı soracak, yaralarınızı saracak. Tamam. Haydi bakalım. Çocuk nasıl oldu, değil mi?
Kolay gelsin Saniye.
Sağ ol beyim.
Selamünaleyküm. Hepimize geçmiş olsun. Büyük bir badire atlattık hep birlikte.
Sağ olun beyim.
Tedavileriniz yapıldı mı? İlaçlarını aldı mı herkes?
Aldık, Allah razı olsun beyim.
Tedavim eksik kaldı. İlaçlarım eksik diyen var mı? Güzel. Bir sıkıntınız olursa bundan sonra sizinle Saniye ilgilenecek. Biliyorsunuz Saniye yeni kahyamız oldu, duymuşsunuzdur. Bundan sonra ne derdiniz olursa olsun Saniye halledecek. O halledemezse gelip bana söyleyecek, ben halledeceğim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı beyim. Allah razı olsun.
Peki bakalım. Önce Allah'a sonra da Saniye'ye emanetsiniz. Hadi kalın sağlıcakla. Saniye, al şu parayı. Adaletli bir şekilde dağıtırsın.
Tamam beyim.
Hadi eyvallah.
Şimdi geç bakalım sıraya. Demir Bey'imin geçmiş olsun niyetine gönderdiği emaneti var. Haydi bakalım. Al bakalım gülüm. Al Zeynep abla.
Ağlasın.
Sen sağ ol. Al gülüm. Ay Allah aşkına yürü git. Al abi. Allah senden razı olsun. Hele şu tipe bak. Üzüm. Gel kız buraya. Gel bakalım gel. Gel. Oh tut bakalım hele burayı. Al bakalım. Allah razı olsun. Allah senden razı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.